Merhaba sevgilim, yine aynı yerdeyim, bir akıl hastanesinin dördüncü katında. Her zaman olduğu gibi kağıt ve kalemle baş başa. Bugün ilk defa bir mektup aldım senden. Yıllar, yıllar sonra ilk defa ellerim titredi zarfa açarken. Unut beni diye başlamışsın mektubuna. İlk satırda başladı gözlerim sızlamaya. Benden uzakta mutlu olduğunu, beni hiç sevmediğini yazmışsın. Kendini bir başka dünya kurduğunu, üzülme, artık ağlama, unut beni demişsin son satırında. Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin dördüncü katı. Kusura bakma, gözyaşlarıyla yazıyorum bu mektubu. Yer yer dağılıyorum rekab. Unuttum seni demişsin. Aklım hala orda. Sana kendime hatırlatmak istiyorum bu mektupta. Ben Hayalinle yaşayan, seni toprağın altında unutanlara inat. Ankara'ya ilk kar yağdığı gece, Sırf üşürsün diye montunu örtmek için yanına gelen. Hani sırf ruhuna Fatiha yazıyor diye Mezarının başında bileğinden kanlar boşalan Yaka paça buraya atıldığında Senin için ağlayan Seni unutanlara inat Yüreğinde taşıyan Soruyorum şimdi sana Bu muydu yeminimiz? Bu muydu bizim sözümüz? Gözlerini son kez kapatırken kucağımda Unutma demiştin bana Ölümüne sevdim seni Unutma Şimdi sen misin bana bu satırları yazan Sen misin unuttum diyen Canım sevgilim Burası bir akıl hastanesinin dördüncü katı. Ve ben gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu satırları. Toplanmış birkaç doktor. Senin adınla mektup yazmışlar bana. Unut artık demişler. Unuttun demişler senin adınla. Ne yazı senin yazın. Ne zarftaki koku senin kokun. Bir mektupla unuturum sanmışlar. Kızmadım onlara. Merak etme. Kimseye kızmıyorum zaten. Kimseden de bir şey istemiyorum. Anlayın diyorum sadece. Ya da ya da anlamaya çalışın lütfen. Özledim diyorum. Bırakın gideyim mezarına. Özledim diyorum. Bir kez daha göreyim. Canım sevgilim Mevsimlerden aralık Kar yağacak Ankara'ya Üşüyeceksin biliyorum Montumu örtmeliyim üstüne Burası bir akıl hastanesi sevgilim Ben delinin tekiyim İyileşmek dedikleri şey Senin yokluğunu kabul etmek İyileşmek dedikleri şey seni unutmak İyileşmek dedikleri Bu soğuk günde Kar yağarken Ankara'ya Seni o ayazda Üstündeki incecik çarşafla bırakmak Burası bir akıl hastanesi sevgilim Bu mektubu Sana buradan yazıyorum Unut onu diyenlere inat Seni unutanlara inat Unutmadım unutmuyorum. Evet, burası bir akıl hastanesi sevgilim. Sana bu mektubu buradan yazıyorum. Ankara'daki her postacı biliyor adresini. Bu mektubu senin adınla mektup yazanlara emanet ediyorum. Yaşadıkça benimsin demiştim. Yaşadıkça seninim bil istiyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Adres Karşıyaka Mezarlığı ikinci kapıdaki caminin hemen iki üstünden sola dönünce büyük harflerle yazıyor. İşte işte aşkım ölmedin diye.